Hadi buyurun buradan yakın diyoruz. Bitmiyor ne yazık ki tüketicilerin çektiği çileler. Sevgili Soner Ölmez Yaşar şöyle bir konuyla gelmiş. Ne yazık ki yine bir tüketici mağduriyeti var. Yine odak noktasında işini layığı ile yerine getirmeyen bir yetkili servis ve ne yazık ki tüketicisine sahip çıkmayan bir Arçelik yönetimi var. Adem abi öncelikle merhaba. Yıllar önce Twitter'dan Arçelik televizyonum ile ilgili paylaşımımda senin yardımınla bana vermiş olduğun bilgiler doğrultusunda Arçelik'le olan hukuk savaşımı kazandım. Şu andaki Arçelik'le yaşamış olduğum sorun iki bin on beş yılı üretimli A kırk iki L B seksen dört yetmiş yedi televizyonum vardı. iki bin on altı yılında aldığım iki bin yirmi bir Aralık ayında arıza yaptı. Arçelik'i aradım yaptırmak için bana televizyon malzemesinin bulunmadığını söylediler. Oysa ki on yıl yedek parça bulundurmak zorundaydılar. üç bin yüz yetmiş lira karşılığı tarafıma A kırk üç A altı yüz yetmiş beş yeni seri televizyon göndereceklerini söylediler. Ben de kabul ettim. on yedi on iki iki bin yirmi bir tarihinde Adana Arçelik Reşatbey Yetkili Servisi televizyonu evime getirdi. Yaşadığım mağduriyetler, daha doğrusu rezaletler tam da o gün başladı. Servis personelleri iki kişi televizyonu montaj yaptı. T V ünitesi üzerine kattılar. Kurulum yapmadılar. Televizyonu fişe dahi takmadılar. Giderken televizyonun kutusunda götürdüler. Duvar aparatlarını dahi vermediler. Kurulum basit, siz yaparsınız dediler. Servis gittikten sonra annemin tansiyon ve şeker ilaçlarını almak için eczaneye gittim. Yaklaşık iki saat sonra eve geldim. Televizyonu açıp kurulum yapayım dedim. Bir de ne göreyim? Televizyonun sağ üst köşesinde leke. Lekenin olduğu yerde içten çatlaklık ve ekranda ölü pikseller vardı. Hemen Arçelik'i aradım, durumu anlattım. on sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihinde servis eve geldi. Yetkili servis tarafından kurulumu sağlanmayan televizyona kullanıcı hatası dediler. Ben tabii yazışmaların devamı da var. Ben sevgili kardeşimize aslında senin hatan dedim. Ama orayı kırmak değildi kardeşimizin hatası. Servisin gelip ayaklarını takıp masaya koyup gitmesini kabul etmekti. Her ne kadar kendisi annemin tansiyon ilacı hastası vesaire dese de yani servis gelip evde bütün bunları yaparken beklenebiliyorsa sevgili kardeşim, o televizyonun fişe takılması ve açılması arasında otuz saniye vardır. Ekranın sağlam olduğunu görmekle mükelleftin sen de güzel kardeşim. Yapmayın artık bunu lütfen yani. Kullanıcı hatası dediler, tutanak tuttular. Televizyonda leke var diye ne içten çatlaklığı yazdılar tutanağa ne de ölü pikselleri. Burada yetkili servisinde art niyeti var. Yani ne lekesi kardeşim, panel kırık işte görünüyor. Belli ki bir katakulli var, devamını da anlayacaksınız. Ya bu katakullide servis zan altında kalmamak adına kırık olan panele kırık bile yazamıyor yani rapora. Bu tuttukları tutanağı Arçelik Bölge Müdürlüğü'ne göndermişler. Çektikleri resimlere red cevabı gelmiş. Değişim yapmamışlar. elli kere şikayet ettim. Her yerden servisin yaptıklarını değişim istediğimi. Kardeş de öyle bir sinirle yazmış ki ne imla var burada, ne nokta ne virgül yani. Arçelik Adana Bölge Müdürlüğü talebimi her defasında reddetti. Servisle ilgili randevu oluşturdu. İstanbul'daki Genel Müdürlük yetkili servis her defasında randevuları iptal etti.
Ben de otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde tüketici hakem heyetine başvurumu yaptım. Şu anda bekliyorum. Senden ricam bu şekilde tüketiciyi mağdur eden bu rezil firmayı yaptıklarımla birlikte YouTube kanalında paylaşman olacaktır. Herkes görsün, bilsin yaşadıklarımı. Sana görselleri de gönderiyorum abi. Televizyonda asla fiziki bir darbe yok. Darbe değil o güzel kardeşim. Basınç. Basınç kaynaklı bir çatlama var orada. Televizyona dokunmadım dahi nasıl kullanıcı hatası diye iftira atıyorlar. Bana saygı ve se- ha. Nasıl kullanıcı hatası diye iftira atıyorlar bana. Saygı ve sevgilerimle abi. Arçelik markasının yetkili servise bir madalya takmadığı kaldı. Bu denli müşteriyi mağdur ettikleri için ayrıca bana imza dahi attırmadılar. Televizyonu eksiksiz bir şekilde teslim alıp kurulumun sorunsuz bir şekilde yapıldığına dair. Çünkü kurulum falan yapılmadı, sanki televizyonu evime zorla getirmiş gibi tavırları vardı demiş kardeşimiz. Ben de kendisine ne demişim? Kutunun hiç açılmamış olduğuna ve ilk defa sizin evde açıldığına emin misin? Gözlerinde gördün mü diye sormuşum. Ayrıca video yaparım sorun değil, lakin sizi de eleştiririm. Zira sizin de hatanız var. Abi nasıl izin verirsiniz o şekilde çekip gitmelerine? Hemen yanlarında, hatta onlar ayakkabılarını giyerken arayacaktınız servisin sahibini veya müşteri hizmetlerini ki en azından bu durumda kayıt altına alınmış olurdu. Yahu adamlar televizyonu getirip masaya bırakmış, kendileri fişe takmamış. Eyvallah, onların yaptığı zaten yanlış da. Abi gözünü seveyim, sen nasıl o televizyonun fişini bir prize takıp da denemezsin? Analarımız candır ciğerdir eyvallah ama sadece üç dakika sonra o ilaçları alsan bir şey olmazdı, sen de biliyorsun demişim. Kim sana nasıl ve neden inansın şimdi diye de eklemişim, karşı taraf için diyorum diye. Elindeki tek dayanak kurulumun yapıldığı ve ürünün size sorunsuz teslim edildiğine dair bir evrakları olmayışı. Heyet kararını ancak bu durum pozitif etkiler. Onun dışında işin zor maalesef. O panel kırık ayrıca. Bunun lamı cimi yok. Bildiğin kırık yani demişim. Kendisi de işte Adem abi bende de hata var haklısın. Öyle yazışma bu şekilde devam etmiş. yirmi altı Şubat on üç kırk beş. Aa, ya birkaç saat önce yine bir mail atmış bana. Adem abim tekrardan merhaba. Sürekli Arçelik'le iletişime geçmeme rağmen Adana Arçelik Bölge Müdürlüğü ayıplı televizyona değişim onayı vermiyor. Yetkili servis beni arıyor. Kendilerini Arçelik'e şikayet ettiğim için beni telefonda tersliyor. Ne belli sizin televizyona zarar vermediğiniz diyor. Ardından benden hesap soruyor. Kendilerini Arçelik'e şikayet ettiğim için. Ve ayrıca yetkili servisteki bayan yanında çalışan personellere sormuş. Siz kurulum yaptınız mı yapmadınız mı diye. Onlar da ha biz yaptık taktık fişini taktık her şeyin çalışır teslim ettik demişler. Ee, aslına bakacak olursanız hani konunun ne olduğunu özetini gayet net anladınız. Ee, hep bir kıssadan hisse bu videolar sizler için dostlar. Buradaki kıssadan hisse nedir? Yani bu sevgili dostumuz ne kadar kendini savunmaya kalksa da yaptığı çok büyük bir yanlış. Yaptığı o çok büyük yanlıştan dolayı şu an eziyet çekiyor. Yani biz bile inanmakta zorlanıyoruz şimdi. Yani çünkü bu kabul edilir bir şey değil. Normal şartlarda evime kadar gelmiş, kutudan çıkarmış, ayaklarını takmış, masaya koymuş. Siz kurulumu yaparsınız zaten basit deyip benim televizyon kolisini, ayağını, kolunu, bacağını veya işte asma aparatını bir neyse bilmiyorum. Onları da almış gitmiş abi. Bütün bunları sesini çıkarmayıp sonra ilaç almaya gittim, geldim, taktım.
Abi çok zor. Yani buna insanların inanması çok zor. Senin bunu ispat edebilmen çok zor. Doğrudur. Sen haklısındır. Senin haklı olduğunu şuraya koyalım. Ama nasıl ispat edeceksin bunu kısmı tartışmaya gerçekten açık. Tek ve tek dayanağın şu. Yetkili servis bu ürünü sana getirdiyse, montajını yaptıysa, montajın sağlam ve sorunsuz yapıldığına dair senin ıslak imzan veya dijital imzan olan ellerinde herhangi bir evrak olmayışıdır. Buradaki temel konu. Şimdi süreç şöyle ilerleyecek. Senin bu talebin doğrultusunda, şikayet dilekçen doğrultusunda raportör arkadaşlar Arçelik'e resmi kanaldan bir yazı yazıp savunma talep edecekler. Karşı tarafta savunmasında yetkili servisimiz üstüne düşen her şeyi yapmıştır efendim falan diye savunma yapacaklar. Ancak gelen o savunma belgesinde kurulumun problemsiz yapıldığına dair sizin imzanız olan bir evrak olmadığı heyetin dikkatinden kaçacak dahi olsa lütfen siz bir şekilde heyete bu konuyu hatırlatın. Gerekirse ek dilekçe verin. Ancak ben yani her şey heyete bağlı. Heyet burada bunu kabul etse dahi karşı tarafın bunu mahkemeye taşımayacağının bir garantisi de yok. Onu da belirtmek isterim. Burada servis tarafından bir katakulli olmuş mudur? Tartışmaya açık. Yorum bu videoyu izleyen dostların. Ancak değerli dostumuzun bu konuda çok büyük asli kusuru var mıdır? Tartışmasız vardır. Dostlar yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.